Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. KPSS 2024'e 7 Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın sözleşmeli personel alım sonuçları açıklanmış bulunmaktadır arkadaşlar. ORTAÖĞRETİM, ÖNLİSANS ve lisans alanlarında kaç kişilik alım gerçekleştirildi, taban puanımız nedir? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Öncelikli olarak ORTAÖĞRETİM alanında Ankara'ya destek personeli alımı gerçekleştirildi. Kontenjan sayımız 29, en küçük puanımızı 91, en büyük puanımızı 97 oluşturmaktadır. Ön lisans alanına baktığımız zaman Ankara'ya büro personeli alanında 12 kişilik bir alım gerçekleştirildi. En küçük puanımız 85, en büyük 89 olarak ifade edilmektedir. Koruma ve güvenlik görevlisi alanında silahlı alım gerçekleştirildi. 13 kişilik bir atama yapıldı. En küçük puanımız 85, en büyük puanımız 89 olarak ifade edilmektedir. Lisans alanına baktığımız zaman büro personeli alanında 25 kişilik bir alım gerçekleştirildi. En küçük puanımız 84, en büyük puanımız 90. Diğer bir alımda ise 5 kişilik bir büro personeli alımı yapılmıştır. En küçük puanımızı 84, en büyük puanımızı 87 oluşturmaktadır. Sayısal bilgileri de bir göz gezdirelim arkadaşlar. Lisans alanında 7891 kişi başvuru yapmış. 30 kişilik bir kontenjanımız vardı. Ön lisans alanında 14.784 kişi başvuru yapmış. 25 kişilik bir alım söz konusu. ORTAÖĞRETİM alanında 21.361 arkadaşımız başvuru yapmış. Kontenjan sayımız 29'du ve toplamda 84 arkadaşımızın ataması gerçekleştirilmiş oldu. İlk alımlar zaten yüksek kapatacaktır fakat alım sayılarının çok düşük olması puanların daha da yüksek olmasına sebebiyet vermiş durumdadır. Güncel duyurular geldikçe personel alım duyurularını da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.